Hadi gel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî lehu mulkus semâvâti vel ardı ve mâ hanife ve mâ ana minel müşrikîn. Ya Rabbel Alemin, bizleri bu bayram sabahına eriştirdiğin için sana hamdü senalar ediyoruz ya Rabbi. İlahel Alemin, cümlemizi her türlü kötülükten, fenalıktan, görünür görünmez kazadan, beladan, musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. Kurbanlarımızı hayırlısıyla kesmeyi ve onu hakkıyla ibadetini yerine getirenlerden olmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri zatına hakkıyla kul, Habibin hakkıyla ümmet olanlardan eyle. İlahel Alemin, şu bayram gününde Gazze'de zulüm gören kardeşlerimize nusretinle yardım eyle ya Rabbel Alemin. Bizleri o kardeşlerinin derdiyle dertlenenlerden eyle, eyle ya Rabbi. İlahi Muhammed ümmetine birlik ver, beraberlik ver, dirlik ver ya Rabbi. İlahi evlatlarımızı hayırlı, kazancımızı bereketli eyle. Bizi her türlü kötülükten, fenalıktan muhafaza eyle ya Rabbi. Dualarımızı izzetinin hakkı hürmetine, şanının hakkı hürmetine kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Muhterem Müslümanlar, toplanan yardım bedeli otuz bir bin T L, öyle mi oluyor? otuz bir bin T L.
otuz bir milyar. Nasıl, nasıl gitsin ya? Bir de yukarıdan aşağı gitsin. Yukarıdan aşağı gidiyor. İyi olur.
Abi bitmedi mi lan daha işiniz?
Nasıl adamsınız da ya şunlara? Adam kesti bitirdi de.
Ha, şu daha sonra orada.
Alıyor ya, bunlar şey değil. Al.
Ya al diyor, bunu içeceğim bana da şimdi içine bak, bak gözünü seveyim ya.
Yiyorlar.
Necip abi şuraya tutalım. Arka şuraya gitme.
Nurcan'ı tas.
O kadar durum o kadar iyi ki.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Nurcan yengemizi ziyarete geldik. Nurcan Şahin'i takip etmeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Like atın. Bizi de Instagram'dan takip edin. İki seyirli. Şaka. Etmeyin. Nurcan yenge şimdi bize bayram harçlığı verecek. Hadi verme kamera. YouTube'dan kazandığın paraları ne yapıyorsun?
Şu kanın içine bir yapışsa şu.
Çarşıya
Hadi Sumo, Elif. Şu kanın içine bir yapışsana.
Çok izlemedim değil mi?
He? Ne gülerim, ne gülerim. Zayıflamış Necip abi bu. Ay, Elif kaç. Dur Sude'yi sen Sude'yi giydireyim öyle gidin kızım.
Hadi.
Aa,
Necip.
Hadi Necip. Var mı oğlum?
Senin kurbanı getirelim.
Yeter mi? Yeter.
Necip. Senin tokluyu getir abim kessin. Gel aha. Uğur'unkini de
Ne anlar abi, ne anlar seni kurban?
Keser o.
Yemini verdim mi, vermedim mi? Akşam afur zaman eve gideyim.
Doldurak da oraları yıkayalım. Asıl evin şeyi de arıtmanın suyu da ısınmıyor. Neydi o?
Isınmıyor mu?
Çok kaynar olmuyor böyle sanki.
Olmuyor, çok harcanıyor işte. Harcandığından öyle.
Hı. Kadir!
Şu şeye mi takak, ne yapak?
Evet, şuraya mı? Çadıra bana.
Camiye he.
He, takalım oraya.
Burada fortum var mı acaba?
Annemin bacı orada.
Anneannemin.
Dedi o çadıra bana.
Bak bakayım hortum var mı orada?
Nermin abi orada su iyi mi ki? Ver ben takıp geleyim mi? Sen burada mı yıkayacak tekrar mı?
He.
He, takıp.
Yıkarım he. Hı, hadi yürü. O suya bakalım.
Tam su vardı. Fortumu ver bana.
Var mıymış? Çek. Ha, ben burayı yapayım, çek.
Nermin abi bu? Ne yapacak la bu?
Niye geldin nerede?
Ee, gel.
İşim var kardeşim. Ben de niye geldim?
Ne olsun öyle?
Ama beni lafa tutuyor.
<laughs>
Ne yorulduk ya.
Adam dayanıyor. Ay şuralara kımramıyor.
Dayanamıyor hiç.
Oyunu beni günah.
Ben hoşum. İkisi de öyle güzel olmuşsun ki.
Koca penyesi. Ben kaderli bile diyemem.
Kaç yaşındasın kardeşim sen?
Nereye diyor sen torbayı takın Halime?
Eve gidiyor.
Oturalım yukarı.
Ee,
Şey nerede?
Ne?
Gazi nerede?
Kaybede.
Kahvede mi?